Arkadaşlar merhaba, ben matematik öğretmeni Mustafa Aydın. Instagram'da Mustafa Hoca Matematik 43.com hesabının yöneticisiyim. Aynı zamanda bu YouTube kanalının kurucusuyum. Matematiği çok seven, kendisine matematiğe adamış bir eğitimciyim. Arkadaşlar, sınava sayılı günler kaldı malum. Temmuz ayından tekrar Haziran'a alındı. Instagram'da bir anket yapmıştım. Arkadaşlar YouTube'da hangi konuyu anlatmamı isterseniz diye. Trigonometri ve fonksiyonlar ağırlıklıydı. Fonksiyonlar daha fazla ağırlıklıydı. Ben de önemli bir konu olduğu için ve her yıl mutlaka soru geldiği için arkadaşlar bunu anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar evet, bunlar dokümanlarım, bunları çözeceğim. Şimdi şöyle bakarsak 2019'da 2 tane AYT'de çıkmış. 2 tane de TYT'de. 4 soru gelmiş arkadaşlar 2019'da. 2018'de 1-1 gelmiş. 2017'de 4 gelmiş. Yani hemen hemen 4 soru gelmiş toplamda. Bu yıl arkadaşlar limit, türev ve integralin olmaması hasebiyle ben daha fazla konu bekliyorum. Daha fazla soru bekliyorum fonksiyonlar konusundan. Şimdi hangi sıralamayı ben takip edeceğim arkadaşlar? İlk önce fonksiyonun tanımı nedir? Onunla başlayacağız. Hani iki tane şartım var diye, birincisi tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. İkincisi tanım kümesindeki her bir eleman değer kümesindeki bir tek elemanla eşleşecek. Ve fonksiyonun tanım kümesi nedir? Değer kümesi nedir? En büyük görüntü kümesi nedir gibi kavramları göreceğiz birincisinde. İkincisinde fonksiyonda değer bulma en çok soru gelen yerlerden biri. 3. Sabit fonksiyon, 4. Birim fonksiyon, 5. Doğrusal fonksiyon, 6. Birebir fonksiyon, 7. Örten fonksiyon, 8. Ters fonksiyon, 9. Bileşke fog, 10. Parçalı fonksiyon, 11. Mutlak değer fonksiyonu, 12. Tek ve çift fonksiyon, 13. Artan azalan fonksiyon, fonksiyonun grafiklerinde öteleme ve simetri ve en son çıkmış ve yeni nesil sorularını çözmeyi planlıyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun. Beğen tuşuna basın arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız. Evet, gerçekten amatör şartlarda hazırlıyorum. Ama hedefim profesyonele dökmek arkadaşlar. Profesyonele doğru dökmek bu işi. Profesyonele gitmek. Lütfen olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi almak isterim. Yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Kendinize iyi bakın. Fonksiyonlara başlayacağız inşallah birlikte.